Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon dört araba nasıl alınır, araba nasıl bedava araba nasıl alınır onu göstereceğim.
Turn sharp left.
Şimdi ilk önce E S C basın araçlar sekmesi olacak. Aç-, açık olmayınca araçlar değiştir diye bir yerde aç-, açmanız lazım. Orayı açtıktan sonra burası gelecek. Araçlara tıklayacaksınız. Festivale git. Evet de gidiliyor. Sonra tümünü görüntüle de burada bir sürü araç var. Mesela ücretsiz satılıyor, alabilirsiniz. Ben şuradan bir şey alacaktım. Heh. Mesela Lamborghini böyle satılıyor. Buna şimdi mesela bu da güzel. Bunu mesela almak için seç diyeceksiniz. Sonra bekleyeceksiniz. Burada rengini seçiyorsunuz. Buradan para gitmiyor. Ben bunu siyah yapacağım. Siyah. Seç de. Evet de. Sonra çıkacak böyle bir şey. E, buradan isterseniz arabanızı özelleştirebilirsiniz. Mesela bunları takabilirsiniz. Ben takmayacağım için geri dedim. Geri dedim. Sonra buradan geri deyin. Deyin. Sonra arabanız gelecek. Bunu istediğiniz, istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Birazcık şey hırsız. Güzel. Mesela ben bunu mesela ben bunu bedava aldım. Bunu da bedava aldım. Sonra bunlar bana geldi kendi kendine. Bu bedava aldım bunu. Bunların hepsi bana bedava geldi. İsterseniz pahalı araba da alabilirim yani. Şu buradan hiçbir şey gitmiyor. Sadece şu araçlardan festivale git. Evet de bekle. Tümünü görüntüle. Sonra istediğiniz aracı alabilirsiniz. Yani Audi mesela bir sürü araç var burada. Bugatti de alınmıyormuş. Çoğu arabanın bedavası, ay, çoğunun var da mesela Bugatti'nin yok. Bugatti'nin getirmemişler ama çoğu arabanın var. Mesela böyle arabanın var. Mesela al diyorum. Enes Batur'un arabası. Mesela bu iki bin on dokuz model, bu iki bin on sekiz model. Hangisi daha güçlü, bu daha güçlü. Mesela alacağım, tıkladım üstüne. Sonra bunu, bunu siyah yapacağım ben. Seç diyeceğim. Evet diyeceğim. Kaydedilsin.
Sonra arabamız geliyor. Bekleyeceğiz bunu. Bunu modifiye edeceğim. Buradan buraya tıklayacaksın. Sonra bunu böyle şöyle jant, bunu tamam diyeceksin. Sonra bunun böyle rengini seçiyorsunuz böyle. Satın al. He, üç bin şeyim yani bunu bunu satın al ve kur derseniz alacak. Tabii ben, ben ya da sizin için satın al ve kur dedim. Tamam dedim. Tamam kur. Tamam. Geri S C. Hani kurmadı yani, ben bilmiyorum. Mesela böyle bakabilirsiniz içine. Şöyle güzel bir araba yani. Şimdi bunu aldık yine. Şöyle geride geride aldık. Video bu kadardı. Kısa oldu. Kısa geçtim ben. Kolay zaten. Forza Horizon dört ne oluyor sadece bu? beşi bilmiyorum. beşi hiç oynamadım. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşürüz. Hepinize bay bay. Bay bay.